Merhaba arkadaşlar, Araba Meraklısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. İlk videom olduğu için biraz heyecanlı olabilirim. Bugün pazar olduğu için Bursa pazarına bir bakalım. Piyasa ne durumda? İnik mi, düşük mü, çıkık mı artık? Bir bakalım bakalım. Benim adım Bülent, ismim Bülent. Bu arada kendi ismimi söyleyeyim dedim, tanıştı. Tanışalım dedim. Şu an iki bin on bir model Sembol yüz seksen beş bin kilometrede iki yüz sekiz bin yedi yüz elli yazmış. Bir Kartal var. Şöyle doksan dört model Kartal'a altmış üç bin beş yüz T L yazmış. Chevrolet iki bin on iki model yüz elli üç bin kilometrede iki yüz elli üç bin T L yazmış. doksan altı model Kartal iki yüz yirmi bin kilometrede doksan iki bin lira para yazmış. iki bin sekiz model seksen beş bin beş yüz kilometrede iki yüz doksan beş bin lira yazmış. iki bin model eski kasa Passat yüz altmış iki bin T L para yazmış. Şurada bir Clio iki hatchback var. iki bin bir model yüz seksen iki bin dokuz yüz kilometrede yüz yetmiş beş bin T L para yazmış. iki bin on yedi model iki bin on yedi model Easy yüz yetmiş sekiz bin kilometrede üç yüz on beş bin T L. iki bin on yedi, iki bin yedi model, pardon özür dilerim. yüz seksen üç bin beş yüz T L para yazmış. Gidelim. Şurada bir Punto var. Punto'ya iki bin yedi model iki yüz yirmi bir bin kilometrede yüz doksan beş bin T L yazmış. Bursa pazarındayız. Araç fiyatlarına sizin için tek tek bakıyorum. Almak isteyenler zaten araçların üzerlerinde sahiplerinin numarası yazıyor.
iki yüz yirmi beş yazmış. iki bin on beş model yüz beş bin beş yüz elli kilometrede iki yüz doksan beş bin lira yazmış. Urban paket. Şurada bir Clio bir var. Video çekiyorum abi, sıkıntı olmaz değil mi?
Tamam, yok yok.
Tamam. Sağ ol abi. altmış yedi bin kilometrede. Kolay gelsin abi.
Sağ olun.
Sembol var. iki bin on bir model bir iki benzinli on altı baş iki yüz sekiz bin T L yazmış. Kilometresi de yüz yetmiş bir bin. Şöyle gidelim. Dacia Duster var. iki bin on iki dört çarpı iki iki yüz seksen bin, bakımları muayenesi yeni, iki yüz kırk üç bin beş yüz T L. Burada bir Toyota markalı aracımız var. iki bin on iki model otomatik vites bir dört dizel motor, klimalı, masrafsız. Kilometresi iki yüz yirmi binde, takas olur yazmış. Fiyatı da üç yüz yirmi beş bin T L. Numarası da var. Yani almak isteyenler araçların üzerlerinde sahiplerinin numarası yazıyor.
Şans topu kazıyorsa.
Başka nelere bakalım. Clio iki var önümüzde. iki bin model yüz yirmi yedi bin beş yüz T L klimalı. iki yüz altmış yedi bin orijinal. Çift airbag, A B S. Ne o? L P G'li.
Tamam mı? Tamam, gör bir bakayım. Tamam, görüşürüz.
Burada Accent'imiz var. iki bin model. yüz yirmi yedi bin T L yazmış.
Bu dört var, Megane dört var.
Şurada Sembol var bir tane daha. iki bin on model. Orijinal iki yüz beş bin. Dizel klimalı takas olur yazmış. Fiyatı da yüz seksen beş bin T L. Şuradan bir tane i yirmi var. iki bin on üç model yüz altmış yedi bin kilometrede bir dört dizel altı ileri iki yüz altmış bin T L fiyatı var. Şurada iki bin on yedi model i yirmi bir iki jant paket elli dört bin kilometrede üç yüz yirmi beş bin T L fiyatı var. Şurada bir Linea var. iki bin on altı model iki yüz on sekiz bin kilometrede bir üç dizel Multijet doksan beş beygir pop paket iki yüz kırk yedi bin beş yüz T L. iki bin on altı dizel Egea yüz yetmiş dokuz bin kilometrede bir üç dizel doksan beş beygir Ur-, urban paket üç yüz on yedi bin beş yüz T L bir rakamı var. İlerlemeye devam edelim.
Ekspertiz raporunu yazdı, çocuk elime verdi. Parasını ödedikten sonra gördüm. Lan bunu niye yazdın?
iki yüz doksan bin T L iki bin on beş model Urban S S yüz beş bin kilometrede full donanım, cam tavan hariç. Skoda Fabia iki bin üç model yüz bin kilometrede iki yüz otuz bin T L bir rakamı var. Şöyle bir Focus'lara bakalım. iki bin on beş Ford Focus iki yüz on dokuz bin kilometrede üç yüz altmış beş bin T L bir gibi bir fiyatı var. Trend X paket altı ileri manuel dizel. Bir Skoda daha var şurada. doksan iki model elli iki bin beş yüz T L gibi bir rakam var. Kilometresi de iki yüz elli iki binde. Şu Palio var. iki bin dört model bir üç dizel iki yüz kırk bir bin mi? iki yüz kırk bir bin diyelim. Klimalı yüz otuz sekiz bin beş yüz T L fiyatı var. Şurada bir Fiorino'muz var. iki bin dokuz bir üç Emission Full iki yüz yirmi yedi bin kilometre yüz seksen dokuz bin beş yüz T L gibi bir rakamı var. İlerleyelim.
Focus'a bakmıştık zaten. Şurada bir Opel Vectra var. iki yüz kırk sekiz bin lira kom-, konfor paket. bir altı on altı var. yüz seksen iki bin beş yüz T L fiyatı var. Takas olur yazmış.
Hemen hazırlarsa Sertifikayı geçici alabiliyorum ama. Beş yıldır işimi çok fazlasıyla gördü. Şöyle gördü. İsmail Bey yani.
Bir Fiorino daha var. iki bin on yedi model. yetmiş üç bin kilometrede bir üç dizel. iki yüz seksen yedi bin beş yüz T L hatasız boyasız. üç yüz bir var. Peugeot üç yüz bir yüz otuz dört bin kilometrede hatasız boyasız iki bin on sekiz model bir altı dizel üç yüz yirmi sekiz bin beş yüz T L fiyatı var. Geziyoruz. Sizler için geziyoruz. Piyasaya bakıyoruz. Fiyatlara bakıyoruz. Bursa piyasasını sizin değerlendirmenizi isterim. Burada bir Chevrolet bir dört L P G'li yüz yetmiş yedi bin kilometresi. Fiyatı da yüz seksen beş bin T L, iki bin sekiz model. Megane iki var. bir beş dizel. iki bin sekiz model bir beş dizel. iki yüz otuz bin kilometrede yüz seksen beş bin T L yazmış. Burada iki bin on iki Jetta bir dört benzinli hatasız. seksen bin kilometrede üç yüz doksan sekiz bin T L fiyatı var. Yüksek model, düşük model fark etmeksizin araçların hepsine tek tek bakmaya çalışıyorum. iki bin on dört Doblo bir üç Multijet yüz otuz sekiz bin Urban iki yüz altmış iki bin T L. Şahin var. Şahin'e bakalım. doksan sekiz model Şahin S yetmiş sekiz bin beş yüz T L takas olur demiş. Muayenesi yeni, merkez kilit.
Opel Astra mı bu? Astra. iki bin on yedi bir altı dizel yüz otuzluk, yüz otuz altılık, yüz on üç bin kilometre, dört yüz yirmi beş bin T L bir fiyatı var. Yani yüksek modeller biraz pahalı oluyor. Burada Clio'muz var. Ya o araçlar benim değil ama işte Bursa piyasasına bakıyoruz. Buyurun. iki bin on sekiz model bir beş dizel Joy paket üç yüz otuz bin T L, yüz on üç bin kilometrede makyajlı kasa. iki bin on üç model Toyota Auris yüz seksen dokuz bin altı yüz kilometrede dizel otomatik üç yüz altmış beş bin T L gibi bir fiyatı var. Şöyle gidelim. Hep yüksek modele baktık. Çünkü önümüze hep yüksek modeller denk geldi. Biraz da düşük modellere bakalım. iki bin on, iki bin dört Maria yüz doksan yedi bin kilometrede yüz elli sekiz bin beş yüz T L rakamı var. Çalışmayan aksamı yoktur yazmış. doksan iki model Broadway iki yüz kırk bin kilometrede muayenesi yeni, altmış iki bin yedi yüz elli T L rakamı var. iki bin sekiz model yüz onluk Ford Connect yüz otuz iki bin kilometre, fiyatı da iki yüz yirmi sekiz bin T L. Sizin için piyasayı dolaştık. Şurada bir Megane dört var. Videoyu kapatmadan önce şuna da bakalım. iki bin on yedi model Touch otomatik yüz seksen dört bin kilometrede, hatasız değişen yok, takas olur. dört yüz elli yedi bin beş yüz T L gibi bir fiyatı var. Yani Bursa piyasası bu şekilde arkadaşlar.
Videoyu burada bitiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Şimdiden. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. Yani konuşmak için bir kelime bulamıyorum. Kusura bakmayın şimdiden. İlk videom olduğu için beğenip yorum yapıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.
Bir şey yok burada biliyorsun.